Arkadaşlar iyi akşamlar. Sokakta Futbola hoş geldiniz. Malum İzmir depreminden sonra açıkçası çok tat tuz kalmadı. Futbola alakalı çok da böyle önceliğimiz kalmadı ama adet yerini bulsun icabı birazcık hani konuşalım, videomuzu çekelim istedik. Öncelikle tüm İzmir halkına, sonrasında ülkemizin Allah sabırlar versin diyelim. Kötü günler inşallah Allah tekrarları nasip etmesin.
Amin abi.
İyi haberler geliyor ama tabii ölü sayısı her geçen gün de artıyor açıkçası. Üzgünüz yani, deprem bölgesi malum. İnşallah ders alırız diyelim. Ne diyelim Emre?
Aynen öyle abi. Gerçekten hani hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Hani çok acı bir durum. TÜRKİYE bir deprem bölgesinde bu acı gerçekle karşı karşıyayız ama en azından hani en az kötü anılarla bu olayları bir şekilde atlatacağız. Ama zor bir dönem olacak herkes için.
Evet yani
Biz sadece konuşabiliyoruz.
dükkan sahiplerinin fazla yer almak adına şu kolonları, kirişleri kesme alışkanlığından vazgeçse artık.
Kolonları kesmesi.
Hani gerçekten inanılır gibi değil.
Gerçekten abi yani söylenecek söz yok o konularda.
Ne diyelim yani.
Yani insanın ne diyesi hiçbir şey kalmıyor yani öyle diyelim.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Dönelim abi istersen.
Yani bir şekilde devam edeceğiz. Bir şekilde ufaktan böyle de olsa dediğim gibi yalandan bu haftayı bir şekilde tatsız tuzsuz olsa
Aynen abi.
bakalım.
Konuşacağız bir şekilde.
Emre, Trabzonspor'la başlayalım. İlk maç enteresan bir maç oldu.
Hı hı.
KASIMPAŞA öne geçti. Trabzon eşitliği sağladı. Sonra Trabzon 3-1 yaptı. 3-1 yaparken de oynamıyordu zaten. Oynamadan 3-1 yaptı. Sonra KASIMPAŞA inanılmaz bir dönüş. 3-3 son dakika koydu. Mükemmel bir gol, 4-3. Çok daha fazlasını atabilirdi. UĞURCAN inanılmaz bir maç çıkardı.
Kariyer maç oynadı diyebiliriz.
Seyir zevki olarak, evet, seyir zevki olarak güzel bir maç olabilir. Anlatan olarak, spiker olarak da güzel maç olabilir ama teknik kriterler olarak çok vasat bir maç oldu açıkçası. Yani çok büyük teknik hataların içerildiği bir maç oldu. Ne diyorsun? Maç hakkındaki yorumlarını alayım.
Vallahi ben maçı 90 dakika izleme fırsatı buldum. Hani o anda bir müsaittim gerçekten. Maç böyle çok sirkülasyonlu bir maçtı. Hani gitti geldi ama KASIMPAŞA golü buldu, 1-0 öne geçti. Sonra Trabzon biraz toparlandı ama Trabzon toparlanması takım olarak değil de Nwakaeme'nin ekstra bireysel becerisiyle oldu yani. Nwakaeme 2 gol bir asistle giriş yaptı ve 3 golün mimarıydı öyle diyeyim sana abi.
Aynen.
Yani dediğim gibi takım olarak değil de Nwakaeme'nin bireysel çabası ve bireysel yetkinliğiyle maç 3-1'e geldi. O süre zarfında da Kasımpaşa çok gol kaçırıyordu. 3-1'den sonra da kaçırmaya devam etti. Daha doğrusu kaçırmaktan çok Uğurcan'ın ekstra kurtarışları vardı. Hani Uğurcan'ın kariyer maçı derken bundan bahsediyorum. Kasımpaşa çok daha dinç bir takımdı. Maç 3-3'e geldi bir şekilde. Zaten dediğim gibi abi maç bence Kasımpaşa'nın hücumlarında, o şutlarda kalede Uğurcan yerine herhangi bir ekstra farklı bir kaleci olsa çok da maç 5-6'ya giderdi.
Ya penaltı bile kaçırdı Kasımpaşa'ya.
Penaltı bile kaçırdı ki bence UĞURCAN çıkardı. Kaçırmadı yani bence.
Evet yani UĞURCAN çıkardı.
Aynen.
Onu bile çıkardı yani.
Onu bile çıkardı. 3-3 oldu. Ona rağmen yine son dakikada 4-3 oldu. Yani Trabzon yine dayanamadı. Yine 4. yedi ve ki son 10 dakikada oldu yani bu 3-3'ten sonraki olay. Takım olarak Trabzon abi bence direncini ve inancını yitirmiş durumda. Lige de, hocasına da, yönetime de. Yani şu an Trabzon Futbol Kulübü, yani Trabzonspor Spor Kulübü diyelim. Genel olarak şu an futbolda bir kötü bir sezon başlangıcı yaptı. Ve devamında da böyle gidiyor yani. Newton'u ben Fenerbahçe maçından sonra gönderilir demiştim ama gönderilmedi. Sadece teknik direktör arayışlarına başladılar hemen Newton görevdeyken. Zaten hemen Kasımpaşa maçından sonra gönderildi. Bugün açıklaması yapıldı. Abdullah Avcı ile görüşüldü. Abdullah Avcı ile bazı şartlardan ilgili sen olmaz dedin abi ama gitti yani.
Ben Abdullah Avcı olmaz diyorum ya. Hala söylüyorum olmaz yani.
Trabzon Abdullah Avcı'ya gitti sonuçta. Görüşüldü, olmadı. Şu
Tamam canım Trabzon gider. De ikna edemez demiştik.
an konuşulan isimlerden ilk aday özellikle Ahmet Ağaoğlu'nun istediği Tamer Tuna deniliyor. Antalyaspor'dan ayrılan. Sonrasında Mustafa Reşit Akçay.
Yani şöyle söyleyeyim. Eddie Newton'dan daha kötü olur. Bak Newton'dan daha kötü olur öyle söyleyeyim sana Tamer Tuna.
Doğru. Ya şöyle ben açıkçası Trabzonspor'da sadece teknik direktör bazında değil de oyuncu bazında ve yönetim bazında da sorunlar olduğunu düşünüyorum. Genel olarak hani taraftarın da bu konuda çok şikayetleri var. Hani şu an mesela ben sosyal medyada ve haberlerde vesaire izlediğim kadarıyla Trabzon taraftarı Newton'a değil sadece hani yönetime, futbolculara, Abdülkadir Ömür'e mesela, Abdülkadir Parmağı mesela ne bileyim defans hattındaki oyunculara hiçbirisinin Trabzon kalitesinde olmadığını düşünüyorlar şu an ve Ahmet Ağaoğlu'nun yönetiminin de şu an çok başarısız olduğunu düşünüyorlar bu sezonun giriş için. Tabii skorlar kötü olunca bunlar mecburen konuşuluyor zaten. Geçen sezon bunu hep konuşuyoruz abi.
Ya Emre bir şey yani
Geçen sezon Sörloth geldiğinde kim tanıyordu da bu hale geldi ama sonuçlar iyiydi ve Sörloth yıldızlaştı. Trabzon şampiyonluğu oynadı.
abi Trabzon taraftarı Sörloth'a küfür etti ya. Bak Trabzon taraftarı Sörloth geldiğinde küfür ediyordu.
Aynen. Tabii <clears throat> ama işte hani sahada skor kötü olduğu sürece bu işler ne kadar iyi yaparsan yap, ne kadar parasal olarak iyi anlamda transferler yaparsan yap, Yani şöyle sportif anlamda başarı yoksa hiçbir karşılığı yok demektir.
Bu sene sattılar diye küfür ettiler.
Şu an Trabzon durumu bu. Ben dediğim gibi Fenerbahçe Trabzon'u yenerse Trabzon'un tamamıyla kopacağını düşünmüştüm ki dediğim gibi de oldu. Kasımpaşa darbesiyle zaten tamamıyla çöküntüye girdiler. Bundan sonra Trabzon için gerçekten olumlu bir şey konuşmak çok zor. Hani kim gelecek, yönetim kalabilecek mi?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Ben Trabzonspor'un kadro kalitesinin bugünkü kadar kötü olduğuna inanmıyorum. Asla inanmıyorum.
Tabii ki, tabii ki ama abi bütünleşik bir kötü yapı var şu an.
Doğru bir hoca gelirse eğer ki bence bir tanesi Reşit Akçay gelirse mesela, bilmiyorum ihtimal var mı yok mu bir fikrim yok ama ben mesela Reşit Akçay gelirse gerçekten daha derli toplu, daha mantıklı oynayan bir Arkadaşlar teknik aksaklık oldu. Bir yayında kopma yaşadık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz yayınımıza.
Hı hı.
Yönetim sorunu diyorduk. Yani yönetime sallamadan bahsediyoruz. Taraftar haklı, kabul ediyorum. Sonuçları görmeyince ister istemez tepki vermekte haklılar. Taraftar skoru ister. Ama bu işin maddi tarafı var. Emre, açıkçası para yoksa ona göre kalite var. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte.
Ama abi şimdi Sörloth'u 20 milyon euro para kazandım mesela hani baktığın zaman.
Ya abi para kazandın da yani akşamdan sabaha bu işler topraktan çıkmıyor ki abi futbolcu. Alıyorsun denedin işte Sörloth oldu oldu. Yani ne yapsaydı? Galatasaray'ın yaptığı hatayı mı yapsaydı? Bak Cagney'e verdik 12 milyon euro, ne oldu? Yani 20 milyon para kazandık diye gidip hani 20 milyon euro para kazandı diye gidip o parayı şeye mi bassaydı?
Doğru.
Topçuya mı bassaydı? Böyle bir şey yok.
Tabii ki hayır.
Trabzonspor. Ben Ahmet Ağaoğlu'nun finansal açıdan yönetimini beğeniyorum. Kim ne derse desin abi. Gençleri oynattı. İşte bak Yusuf'tan kazandı. Ömür'ü göndermedi. Sakatlanmasa Ömür de bu sene gidiyordu. UĞURCAN var elinde.
UĞURCAN.
Yani bunlar
Ben bu Trabzon'un şu an sağ bekini de biliyorum abi. Serkan da açıkçası iyi bir var şu an.
aynen. Yani dolayısıyla hani taraftarın tamam haklı veriyorum ama ve lakin bu şöyle çok da kolay anlatıldığı gibi değil abi. Yani dediğim gibi hep konuşuyoruz. Sörloth'a da küfür ediyorlardı. Şimdi Sörloth almadılar da küfür ettiler. Yani taraftar bu ya. Bu hepsi için geçer. Bu Galatasaray, Trabzon, Fener. Yani belli bir bölüm var.
Hı hı.
Sahada başarısızlık var kabul ediyorum ama kadrodan olduğunu düşünmüyorum. Hocadan kaynaklandığını düşünüyorum. Ki Nwakaeme de maç sonunda buna benzer bir açıklama yaptı. Demek ki bir yerde problem var diye hani oynayan futbolcunun isyan etmesi çok daha kadar daha bir şey olamaz yani.
Doğru abi.
Dolayısıyla ben güzel bir hoca ile ki bu hoca Fatih değil, Tamer değil, hani Fatih gelecek diyorlar.
Tekke.
Tekke Fatih Tekke. Yani tamam İstanbul.
Yok ya ben açıkçası en doğru adayın Mustafa Reşit Akçay olduğunu düşünüyorum abi. Trabzon aidiyeti de fazla.
Evet ben de aynı fikirdeyim.
Başarısıları da var.
Mustafa Reşit Akçay dışında bir hocanın şu anda Trabzonspor'a çok fayda sağlayabileceğini düşünmüyorum açıkçası.
Ben de abi.
Tamam. Tamer Hoca falan filan hiç yani Eddie Newton'u ararlar öyle söyleyeyim sana.
O yüzden bekleyip görelim. Trabzon taraftarları da buradan sabır dileyelim diyorum.
Aynen abi. Çok farklı yine dediğim gibi sahaya dönelim ben yönetim dışında. Ben oyunu 90 dakika izlediğim için şunları biraz fark ettim. Hani Trabzon'da şu an iş yapan tek oyuncu Nwakaeme. Hani Baker falan var orta sahada. Onlar hani baktığın zaman tam yeri belli değil gibi oynuyor Baker. Hani Abdülkadir Ömür de biraz iyiydi ama Abdülkadir Ömür topu alıyor. Sürekli yan pas ve ileri gitmiyor yani. Sürekli o ileri pas şeklini yapmıyor. Sürekli bir pas çalışıyor yani.
Emre kiminle yapacak abi?
Öyle bir yani olmuyor yani takımın
Kiminle yapacak? Adamın oyun olgusu oturmadı ki. Yani oturmadı, oyun oturmadı yani. Oyun planı yok, oturmadı yani. Kimse birbirini tanımıyor ya. Oturmadı beraber.
defansif orta sahada Kamil Ahmet oynuyor.
Hani sıkıntı zaten bu.
Hani Kamil Ahmet de beğenilmeyen bir adam. Ben de beğenmiyorum açıkçası Trabzon defansif orta sahası olarak. Yani Trabzon şu an kadro eksikliği de yönetim bazındaki sorunları da açıkçası şu an hani gün yüzünde ve başarısızlık bir durum var. Devamında ben dediğim gibi ligde şampiyonluk potasında görmedim Trabzonspor'u bu sonuçlardan sonra.
Yok tamam, şampiyonluk potasında görmedik ama bu kadar kötü de kimse kabul edemez yani.
Bu kadar kötü beklemiyorduk ama hani o duruma geldi. Açıkçası Trabzon taraftarlarının da yorumlarını merak ediyorum. Hani videonun altına yorumları bırakmayı unutmasınlar. Hani olumlu olumsuz. Kendilerinin dönüşlerini çok merak ediyoruz bu durumla ilgili.
Önümüzdeki hafta bakalım. Hoca açıklanır bu hafta. Hocanın durumuna göre yeniden bir tekrardan durumu değerlendirmesi yaparız.
Aynen. O zaman abi Trabzon partını kapatalım. Bugün Galatasaray maçı oynandı.
Tamam.
Galatasaray Ankaragücü maçını konuşmak üzere. Diğer partta görüşmek üzere diyelim.
İyi akşamlar şimdi arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.